Meşe Palamutları TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere güneşin ve portakalın şehri Antalya'yı tanıtacağım. Hazırsanız birlikte denizlere koşacağız, şelalelerde serinleyeceğiz, tarihi yerleri keşfedeceğiz. Hatta portakal ağaçları ve seralara bile gideceğiz. Hadi bakalım Antalya maceramız başlasın. Burası Konyaaltı plajı. Denizi masmavi, kumsalı yumuşacık. Güneş tepede parlıyor, deniz dalga dalga. Burada yazın insanlar yüzüp güneşleniyor. Ben de bir gün deniz kabuğu toplamaya geleceğim. Bu dev yapının adı Aspendos Antik Tiyatrosu. Taşlardan yapılmış kocaman bir tiyatro. Eskiden insanlar burada müzik dinler, tiyatro izlerdi. Şimdi bile sesin yankılandığını duyabiliyoruz. Ormanın içinde yürürken bir anda karşımıza taş duvarlar çıktı. Burası Olimpos Antik Kenti. Ağaçların arasında gizli kalmış bu şehirde yürümek tarih boyunca zaman yolculuğu gibi. Denize çok yakın bir yerdesiniz ve birden dev sütunlar çıkıyor karşınıza. İşte burası Side Antik Kenti. Apollon Tapınağı burada gökyüzüne yükseliyor. Gün batımında burası masal gibi. Küçük, dar sokaklar. Her yerde renkli evler, çiçekli pencereler. Burası Kaleiçi. Yürürken eski zamanları hayal ediyorum. Belki de burada bir zamanlar minik bir kedi gezinmiştir. Dinliyor musunuz? Suyun sesi ta uzaktan bile geliyor. Burası Düden Şelalesi. Su gökyüzünden düşer gibi akıyor. Yakınına gelince serinlik yüzüne çarpıyor. Antalya'nın toprağı çok bereketli. Portakal bahçeleri mis gibi kokuyor. Dallar turuncu meyvelerle dolu. Hemen yanında seralar var. İçeride domatesler, salatalıklar, biberler büyüyor. Her şey taptaze yetişiyor.